Selam. Strawberry Makeup, Hailey Bieber'ın ve viral olan makyaj ışıltılı bir bazla başlayacağız. Bronzer olarak kullanacağım. Yani baktığınız sıvı kırmızı allığınız bu yöntemi deneyebilirsiniz. Aa, aslında var benim. E, Benetintim var ya Merveciğim. En önemli taraflarından bir tanesi çil.
Bir tık kalem görüntüsü oldu ne yazık ki.
Kiko'nun farıyla gözlerimin üstüne dokunacağım. Gözümüzün üstüne bir eyeliner çekeceğiz. Ama ben makyaja eklemediği bir şey eklemek zorundayım. Bunu kullanmadan olmaz. Sürdüm tercih ediyorum. Çok daha doğal göstereceği için. Of, çok mu kızardım? Ama makyaj böyle bir makyaj. Sizce bana yakıştı mı?